Evet, odak bende. <laughs> Her zaman yaptığım şey. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu bir çok uzun zaman sonra gelen kargo açılımı videosudur. Yanıma bütün e, levazımatlarımı aldım. Çünkü size bu kargonun açılımını detaylı bir şekilde anlatabilmem için önce onları göstermem gerekiyor. Ama bunları da göstereceğim. Şi- Tam dur. Önce e, bana All Time Favorite Books'tan gelen kargoyu açalım birlikte. Çok güzel bir kutu hazırlamışlar. Ee, sana da göndermek istiyoruz dediler ve çok güzel bir iş yaptıkları için ben de kabul ettim. Genelde anlaşmalı kimseyle çalışmıyorum biliyorsunuz. Bu da anlaşmalı bir şey değil bu arada. Ama yaptıkları iş çok güzel bir şey bence. Yani kitaplar konusunda e, bizi daha ileriye taşıyabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben seve seve açarım dedim. Hem zaten ekipteki herkes arkadaşım gibi, yolları açık olsun. Bakalım. Ay, hemen açıldı. Keşke hemen açılmadı. <laughs> Kargo açmayı özlemişim. Böyle bir kutusu var. Kan ve Bal yazıyor. Eylül iki bin yirmi bir. Bu arada bana Kan ve Bal gelmişti. Aa, ne yapalım? Kan ve Bal'ı içinizden bir kişiye hediye edeyim. Yorumlara herhangi bir yorum bırakabilirsiniz. Kazananı iki üç gün içerisinde ben açıklarım. Nasıl? Çok güzel olmaz mı? Bence çok güzel olur. Onu da açmayayım. Böyle göstereyim. Ee, böyle ay ben kargo açmayı unutmuşum. İlk kendi kafama göre açıyorum burada. Böyle bir şey var. Sakince açalım. Sakince açamadım tabii. Açtığım gibi böyle bir şeyler çıkıyor önüme. Aa, yılan şeklinde anahtarlık var. Göstereyim. Odak verecek mi annem? Bu arada odak verdi değil mi? Kesin odak verdi. Ben bana bir şeyler olmuş. Böyle bir not defteri gibi bir şey var. Kan ve bal mühürlü. Burada kan ve bal yazıyor. Çok güzel. Aa, çok beğendim. Böyle bir şey var. Lou'nun sakinleştirici ritüeli. Ritüel yazılmış. Lou'nun sakinleştirici ritüeli böyle A, A dört tarzı bir şey. A dört değil, A beş mi deniyor? Böyle. Ay, durun size göstereyim. Böyle böyle de yazılar var. Devam edelim. Aa, sonra mum. Mum değil mi bu? Aynen mum. Oo, güzelmiş. İçinde böyle mum. Gösterecek mi? Ay, asla o da kalmıyor. Hah, aldı. Böyle bir şey. Başı da. Ha, çok güzel. Ve bir de böyle bir şey var. Ha, sizi kutuda neler bekliyor? Ne oluyor? Oo, kitap önerileri falan var. Bir sürü şey var burada.
Çok güzel kitap önerileri de yapmışlar böyle burada. Bayağı beğendim. Bir tane daha var bir şey. Bu, bu ne? Çiçek mi bu? Derya Sevim de çok anlar ya böyle şeyler. <laughs> Asla anlamayacağım şeyler. Şu an saçım başım çok çirkin mi? Ne bu be? Çiçek bu. Şey gibi kokuyor, ıhlamur. Ay, açıp da bozmasam mı? Ne bu? Çiçek bu. <laughs> Çok düşünmeyelim bu çiçek. <laughs> Ve içinden kan ve bal çıktı. Kan ve balla alakalı. Ay, en çok mumu sevdim. Ee, kan ve balla alakalı bir kutuydu zaten. Ve onunla ona uygun içerikler üretilmişti. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim bana gönderdikleri için bu şeyleri. Çok sağ olun. Unutmayın, içinizden birine kan ve bal hediye edeceğim. Bunu göndereceğim. Sadece yorumlara bir şeyler yazın gitsin diyeyim. Devam edelim. Bundan sonra şimdi sıra benim aldığım dört kitaba yedi yüz lira verdiğim olayın içeriğine. Hazır mıyız? Şimdi size onu anlatacağım. dört kitaba yedi yüz lira verdiğim kutumu açabiliriz gibi geliyor bana. Bakıyorum ben, beni bu hiç odaklamıyor olabilir mi? Kafama göre. Ay durun. Odaklıyordur herhalde ya. Hazırsak açıyorum. Ay ben bu videoda koli açma işini unutmuşum arkadaşlar tamamen. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Öncelikle sizi hiç bekletmeyeceğim. En çok parayı verdiğim ve en çok köpek gibi beklediğim şeyi göstereceğim. Köpek gibi bekliyorum. Dikenler ve Güller Sarayı özel bas, basım. Özel special edition baskı. Ay çok güzel değil mi? Durun bir açayım önce. Güzel güzel olmadan bakalım beraber. Çok heyecanlıyım. Ay tertemiz. Ay şükürler olsun tertemiz. Ay bir şeyler oluyor bana. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay ay bana bir şeyler oluyor. Ay salak. Tam değil kız bu. Hah, Peyre. Bakar mısınız? Ay vallahi ben kendimi hiç hiç ya işte işte mükemmel. Mükemmelliğin tanım bulmuş hali. Ay inanamıyorum. Efsane bir şey bu.
O kadar güzel ki. Ha. Ay her şey çok güzel. Arkadaşlar ben buna üç yüz altmış lira para verdim. <laughs> Çok güzel. Girsene kız içine. Sana o kadar para verdik. Gir, ben gir dedim mi gir. <laughs> Evet, aldıklarımdan biri buydu arkadaşlar. Çok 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 güzeldi. Bununla birlikte size bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu almamın sebebi şuydu. Arkadaşım Hilal bana doğum gününde, doğum günümde yani daha doğrusu, e, Cam Şato'nun özel baskısını almıştı. Cam Şato'nun aynılardı ve dedim ki yani neden bu yok, neden sadece bu var? Ve ben de o yüzden bunu tamamlaması için almıştım. İlk basımları Special Edition olarak bende olmuş oldu böylece. Devam edelim. Ee, Harry Potter, e, Zümrüt Anka Yoldaşlığı ve e, Ateş Kadehi aldım. Şimdi bunların hikayelerini de anlatacağım hazırsanız. Göstereyim şöyle. Ya çok çok inanılmaz güzel değil mi? Harikalar bence de. Bence de harikalar. <laughs> Ben Harry Potter'ın Special Edition'larını topluyordum. İlk iki kitabını bana Almina hediye etmişti. Doğum günlerimiz vardı birbirimizin. O bana kitap hediye etmişti. Ben ona kitap hediye etmiştim. Ve öyle bir topladım ki işte Gryffindor bina olarak Slytherin ve Ravenclaw bir, iki, üçüncü kitap. Ateş Kadehi'nin mutlaka Hufflepuff olması gerekiyordu. Yani bunun olması gerekiyordu. Ve deli gibi her yerde nerede nerede bulamayacağım bulamayacağım diyordum. Ya internetten bulamamıştım daha doğrusu. Amazon'a düştüğünü görünce hemen hemen aldım. İlk dördü dört bina olarak tamamlandı. Şimdi beşe <laughs> yine Gryffindor'dan başladım. altı ve yediyi de Slytherin ve Ravenclaw diye gideceğim. Sadece bir tane Hufflepuff olmuş olacak. Ve seriyi böyle tamamlamış olacağım. Nasıl? Harika değil mi? Bence, bence harika. Biliyorum. Derya delirmiş seslerinizi duyar gibiyim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve de kutudan son olarak Sarah'ın e, Gölgeler Kraliçesi kitabı çıkıyor. Bunun sebebini de hemen hemen anlatıyorum. Hepsinin bir sebebi olduğu için hepsini tabii ki bir sebeple anlatıyorum arkadaşlar size. Geliyorum, geliyorum. Buradayım. Hiçbir yere gitmenize gerek yok. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Tabii ki bunların sebebi de bunlar. Yani beni Instagram'dan takip edenler bilecektir ki arkadaşlarım doğum günlerimde bana bunları toparlamaya başladı ve bunları almaya başladılar. Ama işte mesela Ateşin Varisi var. Dördüncü kitap yoktu. E, Kingdom of Ash'i almışlardı. Son kitabı toplaşıp. Aralarda hani yedi tane kitap ama eksik olanlar vardı. Şimdi ben birinciyi yani Cam Şato'yu özel baskı aldığım için eksik olan sadece şey kaldı. iki ve altı. Ama Şafak Kulesi'ni çok umursamadığım için ikiyi aldıktan sonra esas seri benim için tamamlanıyor gibi olacak İngilizce'de.
Ya biraz karışık tutacağım böyle ama bunları da böyle toparladım. Birazcık böyle, böyle bende şey oldu. Ay saçım başım her şeyimi mal gibi anlattım ben bu videoyu. İnşallah çok saçma bulmazsınız. Benim bu alışverişi yapmamın sebebi şuydu. Çok seviyorum bu iki yazarı. Gerçekten gerçekten çok seviyorum. Ve çok iyi yönde hayatımı değiştirdiler. Neden özel basımları ve güzel halleri bende olmasın dedim. E, kitapları da artık bir tık İngilizce okumaya başladığım ve çok fazla kitap alışverişi yapıp para harcamadığım için onları buna yönlendirebilirim diye düşündüm. Çalıştığım için de kendime bir tık e, Derya çok güzel çalışıyorsun, aferin, tebrikler kızım hediyesi aldım. Serah'ın bende olan bazı şeyleri de var. Ee, özel şeyleri. Onları da gösterebilirim. Embers of Memory'yi de bana Hilal almıştı. Bir önceki değil, ondan önceki doğum günüm. Bu doğum günümde değil, ondan önceki doğum günümde almıştı. Embers of Memory'de bir oyun kartı. Yani oyun falan oynanıyor. İçinde bir sürü karakterlerin oyun şeyleri var ama ben daha çok bunun için almıştım. Şöyle göstereyim size. Bir sürü karakter var içinde. Karakter kartlarını duvarıma, hatta daha iyi göstereyim ki belki bakıp görmek istersiniz. Böyle. Karakter kartlarını her yere, duvarıma, sağıma soluma asabileyim diye almıştım. Anam dur, düşme sakın bak. Sonra Tuğba bu doğum günümde bana Throne of Glass'ın boyama kitabını aldı. Size detaylı olarak şöyle göstereyim. Odaklanacak mı bilmiyorum da. Bu arada sadece şey yok arkadaşlar. Ee, sadece Cam Şato yok. Her şey var. Ee, Kül Krallığı hariç hepsi var serinin. Ha, Şafak Kulesi de yok. Yalan söylemeyeyim şimdi. Empire of Storms'a, Fırtınalar İmparatorluğu'na kadar var. Boyama. Boyayacağım bir gün. Bir gün hoşunuza gider mi? Oturayım, boyayabildiğim hepsini, hatta hepsini boyayayım. yirmi dört saatlik bir maraton şeklinde bütün hepsini boyayayım. Bakayım beğenecek misiniz? Fikirlerinizi yazın, böyle bir şey güzel olur diyorsanız. Ve bir de bende Serah'ın şu iki kitabı var. Bunları da doğum günümde annem almıştı. Hilal Şehir'in İngilizcesi Crescent City ve Silver Flames. Benim şu an Serah'ın iki ve üçünü İngilizce olarak toparlamam gerek. Biri özel baskı olarak var. İkinci ve üçüncüsünü almam gerek. dört zaten burada ve iki ve üçü de aynı böyle almam gerek ki baskılar birbirine benzemiş olsun diye. Hilal Şehir'in ikincisi daha çıkmadığı için almayacağım. Böylece sevdiğim yazarların her şeylerini biriktirmiş oluyorum. Bir de arkadaşım Funko aldı. Ron Funko'su. En sevdiğim karakter Harry Potter'da Ron olduğu için. Şimdi Funko biriktirmeye başlamam gerek bir de. Bunları yavaş yavaş yapacağım. Tabii ki çok, çünkü çok pahalılar. Böyle her ay yedi yüz liralık alışverişler yapamam da iki ayda bir, iki buçuk ayda bir mutlaka bu tarz ufak ufak alışverişler yapıp paylaşmak istiyorum. Aslında çok fazla paylaşacağım bir şey yoktu. E, videoda da saçmalamış olabilirim. Çünkü çok uzun zamandır bir e, kitap açılım videosu yapmıyorum. Kargo açılım videosu yapmıyorum. Heyecanlandım. Saçma bulduysanız da dislike'a basmayın lütfen artık, help me. Sizi seviyorum. Artık gidiyorum. Zaten bu sadece bir açılım videosu olduğu için başka da söyleyecek e, pek de bir şeyim yok. Sizi seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Umarım aldığım şeyleri beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.